Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yeni güncelleme ile beraber çok güzel bir özellik geliyor arkadaşlar. Hepimizin beklediği ve yorumlara sık sık yazdığınız bir şey ve sonunda tamirhane geliyor arkadaşlar. Aslında bu videomuzun amacı tamirhane geldikten sonra nerede olacak arkadaşlar? Bunu inceleyeceğiz. Hemen şu yolcularımızı alalım. Ee, yolumuza çıkalım, sohbetimize devam ederiz. kırk sekiz yolcu ile Ordu'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Hemen şu kapıları kapatalım. Aracımızı çalıştıralım. Yolumuza çıkalım. Yalnız yanlış yöne doğru döndüm. Hemen düzeltelim. Güzergahı şaşırdık. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda Samsun Otogarı'ndan e, yola çıktık ve Ordu'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aslında Ordu'ya hiç uğramayacağız çünkü e, size yakıt istasyonuna gidip e, tamirhanenin nerede olacağını göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bu kesin bir şey değil ama kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Hemen şöyle bir yolcularımıza bir ikram falan yapalım da onları aradan çıkar-, çıkartalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Samsun ve Ordu arasında bir yakıt istasyonuna gireceğiz ve orada otobüsümüzü bir yıkatırız arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Bir de tamirhane nerede olacak? Tekrar söylediğim gibi onu e, göstertirim. Bu arada siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sizce tamirhane nerede olur? Siz de yorumlara yazın. Bu arada e, yeni lastik ve jant seçenekleri de gelecekmiş arkadaşlar. Oyuna eklenecekmiş. E, tamirhanenin içinde mi olur? E, yoksa yine aldığımız gibi e, mağazada mı olur? Tam bilmiyorum orasını ama yeni lastik ve jant seçenekleri de artık oyuna eklenecek arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Hemen buradan sağdan çıkalım. En yakın yakıt istasyonuna doğru gidelim. Biraz hızlı girsek e, diğer taraftan çıkıyoruz. Yavaş girsek otobüs kendinden geçiyor. E, yeni yolların da değişeceğini bu yüzden seviniyorum arkadaşlar. İnşallah yeni yollar değiştiğinde çok güzel yollar olur. E, ben özellikle yeni yolların gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar.
Bakalım tamirhane e, nasıl bir özelliklere sahip bir şekilde gelecek. Tam istediğimiz gibi mi olacak? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada polis çevirmesine hemen bir girelim. Hop. Çarpıyorduk vallahi. Ehliyet ruhsat. Muavin ruhsatı ver. Neyse devam ettirdi hadi. Ve arkadaşlar e, yakıt istasyonumuza geldik. Hemen şöyle girelim. Otobüsümüzü sonra yıkartalım. Bir göstereyim ilk önce. Şöyle duralım. Şu kameramızı bir ayarlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, ben e, yakıt istasyonuna geleceğini düşünüyorum tamirhanenin. Siz buradan nereye gelir dersiniz arkadaşlar? Sizce burada nereye gelir? Ben hemen e, fikrimi söyleyeyim. Hemen şöyle gideyim. Tabi çarpmasak dedim ya, çarptık. Neyse. Hemen şöyle duralım. Evet. Arkadaşlar ben e, tamirhanenin bu otobüsün karşısındaki yere gelmesini düşünüyorum arkadaşlar. Tam otobüsün karşısında tamirhaneni e, olursa efsane olur. Ben buraya düşünüyorum arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi tabii ki e, yazın, tekrar söylediğim gibi. Çok güzel olur. Tamirhane de gelirse hemen şöyle bir otobüsümüzü de yıkatalım gelmişken. Evet, güzel. Bir de kir detay falan da olsa çok güzel olacak arkadaşlar. Otobüslerimiz bir kirlense falan. Yıkattığımıza değer. Niye olmadı? Heh, tamam. Hı. Gıcır gıcır. Çok güzel.
Evet, seksen dört liraya koskoca otobüsü yıkattık. Hı. Hemen şöyle. Videomuzu burada bitireceğim arkadaşlar. Ee, Ordu'ya gitmemize gerek kalmadı. Ben sadece e, tamirhane geldiğinde nerede olur onu söylemek istedim. Onu göstermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.